Alo.
Merhaba Rana Hanım. Beni aradınız sonra kapattınız.
Merhabalar doktor bey. Sizinle mutlaka görüşmemiz lazım. Buluşabilir miyiz?
Bakın Rana Hanım, bunu yapamam. Haluk Bey ile ilgili sizinle konuşamam.
Bakın doktor bey, lütfen. Haluk ve ailemizin geleceğiyle ilgili bu durum. Anlamıyor musunuz? Ben Haluk'a yardımcı olmak istiyorum. Bana yardımcı olmak zorundasınız doktor bey. Bu Mertoğlu soyadıyla ilgili. Bu mesele sadece Haluk'un meselesi değil. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. O zaman ben yarın sabah hastaneden çıkınca gelirim. Telefonunuzu bekliyorum. Hoşça kalın. Siz beni mi dinliyorsunuz?
Yok, hayır. Ahmet'le sohbet ediyorduk da.
Ali gayet iyi. Beklemenize gerek yok. Biz burada onun yanındayız.
Ben size son bir şey söylemek istedim. Haluk bu gece mekanımı yakmaya teşebbüs etti.
Siz bizden ne istiyorsunuz?
Bakıyorum da hiç şaşırmadınız. Evet, tabii. Kardeşinizi tanıyorsunuz ne de olsa.
Bunu paylaşmaktaki niyetinizi anlayabilmiş değilim. Ama iyi niyetli biri olmadığınızı biliyorum.
Yok yok, hemen öyle yargılamayın. Sadece iyi niyetimin bir göstergesi olarak söylüyorum. Kimse bilmeyecek.
Size teşekkür edecek falan değilim. Ayrıca ne yapacaksanız yapın. Siz hala kimlerle uğraştığınızın farkında bile değilsiniz. Bunu bir kez daha düşünün. Bu gece yeterince zarar verdiniz. Daha fazla burada kalmanıza gerek yok.
Ne biçim bir ailesiniz siz arkadaş. Neler saklıyorsunuz bir görelim bakalım.
Bir şey soracağım. Sence Ali'nin Haluk'un olmaması Rana için bir şey değiştirir mi?
Yani bilmem. Değiştirebilir belki.
Ya Rana Hanım Ali'yi sevmekten ve onun halası olmaktan vaz mı geçer? Veya Ahmet abi onun amcası olmaktan? Ya sen Ali'nin kuzeni olmaktan vaz mı geçeceksin şimdi?
Nereye gidiyor bu konuşma Nazlı?
Yani ben hep birine emek verenin onu hak ettiğini düşünmüşümdür.
Doğru düşünmüşsün. Çok doğru söylediğin. Ama şöyle bir şey var. Bir de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Ali için.
Yani kimse Ali başkasının oğlu diye onu sevmeyi bırakmayacak Savaş.
Ne kadar eminsin?
Evet, tabii ki eminim. Sence Rana seni sevmekten vazgeçer mi? Ya da Haluk Ali'den vazgeçer mi?
Anlaşıldı neyin yolunu yaptığın.
Neyse tamam boş ver. Hadi gel Ali'nin yanına gidelim.
Ben daha sonra tek göreceğim. Tek çıkacağım yanına.
Ya neyi zorluyorsun? Bütün ailen orada. Gel gidelim işte beraber.
Ben orada aile falan göremiyorum. Benim ailem yok orada.
Savaş hepsi senin ailen. Nokta bitti. Ya birilerinin insanlara sığınmaya ihtiyacı vardır. Senin de ihtiyacın var. Niye kaçıyorsun ki sen bundan?
Benim ailem öldü Nazlı. Öldü. Ve sen sürekli bana kendi fikirlerini dayatmandan çok sıkıldım.
Of.
Haberin olsun.
Takip et. Çabuk, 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 çabuk.
Bana söylemek zorundasınız doktor bey.
Rana Hanım, bunları daha evvel konuştuk. Doktor ve hasta gizliliği denen bir şey var. Ben bunu nasıl çiğnerim?
Ya hastanızın ya da ailesinden birinin hayatı tehlikedeyse? Bakın doktor bey, siz artık emeklisiniz. Bana söyleyeceğiniz herhangi bir şey mesleki hayatınızı tehlikeye falan atmayacak. Ayrıca bana söyleyeceklerinizi kimseye söylemeyeceğimden emin olabilirsiniz.
Üzgünüm. Etik olmayan bir şey yapamam.
Anlaşıldı. Pekala. Şimdi bana bir rakam söyleyin.
Ne yapıyorsunuz Rana Hanım? Kendinize gelin. Size etikten bahsediyorum. Bana rüşvet teklif ediyorsunuz.
Affedersiniz. Ne kadar çaresiz olduğumu anlayın lütfen doktor bey. Siz istediğiniz kadar kurallardan, etikten söz edin. Haluk'la yaşayan bizleriz. Onun ya da bizlerden birinin başına bir şey gelecek olsa hiç mi vicdan azabı duymayacaksınız?
Beni böyle sıkıştıramazsınız. Haluk veya yakınlarının hayati tehlikesi varsa bunu hastane veya polis çözer. Sorumlusu ben değilim. Şimdi izninizle biraz çalışmam gerekiyor.
Ama olacaklara engel olabilirsiniz doktor bey. Lütfen. Lütfen bir kez daha düşünün.
Bu adamın kim olduğunu öğren. Hakkında her şeyi bilmek istiyorum.
Anlaşıldı Levent Bey.
Gidelim.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.